Etrafında dönmesiyle oluşan zaman birimi. Dünya ve güneş ve ay varlık olarak birbirleriyle olan hareketliliklerinde zamanı oluşturuyorlar. Günleri oluşturuyorlar, ayları oluşturuyorlar. Gece ve gündüzü oluşturuyorlar. Bak gün dediğimde, bak dikkat et, gün dediğimde aslında gündüzle alakalı. Geceye gün denmiyor. Eskiler dememiş, geceye gün dememişler.
Ha.
Gündüze gün demişler. Günün başlangıcı demişler. Gündüzle güneşle alakalı.
Evet.
Güneş açığa çıktığında, aydınlandığında işte gündüz vakti denmiş. Şimdi peki gönlün gündüzüne, gönlün aydınlanması ne? Kendi asliyetini anladığında, kendi hakikatini anladığında. Günler 7'dir. Pazar, pazar ertesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cuma ertesi. Pazar gününden maksat nedir? Değil mi? Yazıyordum sabah, Elif çıktı geldi, öyle kaldı. Şimdi pazar hakikatte bir mürşidi kamilin sofrasına oturup
Bir daha
pazar eylemi, tevhid dersleri almak,
Hmm.
alışveriş. Ne vereceğim? Tevazunu vereceğim, tenezzülünü vereceğim, samimiyetini vereceğim. Kendi varlığını vermenin duygusuyla oturacağım. Çünkü kendi aslını anladığında kendi varlığından geçeceksin. Pazar eylemi. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette geçiyor. Pazar ertesine, pazarda aldığımı ertesi gün akletmeye, düşünmeye, tefekkür etmeye, keşfetmeye, anlamaya aktardım.
Topluma yay.
Mürşidin Kamil'in sofrasına oturdum. Hakikatin bilgilerini tebliğ ettim. Pazartesi günde hakikatin bilgileriyle artık varlığı anlamayla ilgili bir yola çıktım.
Bugün pazar hocam benim için.
Tabii zaten tevhid ehlinin her günü her gündür. Evet. İlk tanıştığında pazarın başlıyor. Salı ne? Salı selaset. Üçüncü gün demek.
Aslında üçüncü gün selası.
Üçüncü, tabii üçüncü gün. Akışa ermek. Şimdi pazar zikrullah. Pazartesi tefekkürün olduğu yer fiilullah. Salı sıfatlar. Selaset, varlıktaki niteliklerin ilahi akışı, dosdoğru akışı, ilme dayalı bilgilerle yavaş yavaş hakikatleri anlamak, varlığın akışının tecellilerine şahit olmak, varlığın bağını görebilmek, idrakin açışı, kalp makamının açılışı, doğru ve düzgün hareket edebilmek. Sonra çarşamba. Şimdi çarşamba dördüncü makam, car dört demek zaten.
Cihat.
Doğru.
Tevhid-i zat. Perşembe perişanlık varlığından geçmek, fena fillah sırrı, makamı cem. Hak'ta fani oldu. Cuma, makamı cem'deki ruhun sırrı. Cumartesi her gününü cem bilmek. Çünkü makamı cem var, Hazreti Cem var, Cemil Cem var. Cuma'ya eriştiğinde iki cuma daha var. Cuma ertesi. Her günü cuma bilmek. Her gün cuma sırrıyla, cuma şuuruyla yaşamak.
Aa, kalem kaldı. <laughs> Kalem kaldı. Kalem yazmadı artık.
Onun için şimdi bir de ayların sırları var. Yani her bir ayın aylar hangi gün başlıyor? Yani aylar Aralık'ta başlıyor. Ocak'ta başlamaz. Eskiden tarihte Aralık'ta başlatmış. Peki Aralık ne demek? Aralık. Yani bir aralık bulalım da girelim denmiyor mu? Yani senin gönlün bir aralık açarsa, bir ara açarsa oradan hakikatin yoluna doğru geri verirsin. Hakikatte aylar Aralık ayında başlar. Aralık gönlünde açılma olan, aralanma olan, arayış olan kişiler için oluşturulmuştur. İngilizce, Fransızca'da kökeni December'dır. Latince'de December olan bu ay Roma takviminde 10. ay olarak bilinir. Bu ayın Latince anlamı kelime kökeni decim, 10 anlamındadır. 10 anlamındadır. Eski Türkçe'de bu ay kanun evvel iken Cumhuriyet'ten sonra Aralık denmeye başlamıştır. Kanun evvel. Yani kanunların başlamadan önceki boyutu anlamında. Eski adı kanun evveldir. Bir şeyin ve her şeyin başı sonu kanundur. Varlık Allah'ın kanunlarıyla sarılıdır. Bu hakikati anlamak isteyenin gönlü aralanır, aralık olur. Hakikat ancak onlara tebliğ edilir. Kul ile Allah'ın arası aralı idi.
Önce kanun mu? Sevgi mi?
Kanun. Tabii. Önce kanun. Allah'ın kanunları varlıktaki matematik, fizik, kimya, biyolojidir. Buradan akan akış sevgiyi getirir.
Eyvallah hocam.
Önce çiçeğin oluşumunda bir kanun vardır. Sonra çiçeğin kokusu sevgiyi getirir. Anlatabiliyor muyum? İşte önce dindir. Din kanun, yasa demektir. Varlığın varoluş yasaları demektir. Ve ona aittir. Allah'a aittir. İnsanın dini olmaz. Peki ocak ne? Ocak, Aralık'ta gönlün aralandı. Bir kamile gittin. Kamilden tebliğ aldın. Gönlün tutuşmaya başladı. Ocağı yandı. Ocağa bir şey tutuşturursun. Ocağı yanar.
Yüzü sağa sola bakan Roma tanrısı Janus'tan gelmektedir. Canı sağa sola bakmak ne demek? Varlığı anlamak için bakmak demek. Gönlün ocağı tutuştuğunda gönlün seni öyle bir ilahi aşka yönlendirir ki tek derdin olur. Hakikati anlamak. Yaşamın sırrını ermek. Yaşamın heyecanını yakalamak. Varlığın varoluşundaki muhteşem heyecanı yakalamak. Ve heyecan içinde karıncayı seyredersin.
<laughs> Hocam sizdeki heyecan hiçbirimizde yok yani. İnşallah o kadar heyecanlanırım ben.
Heyecan içinde gökyüzüne uçan kuş seyredersin.
Eyvallah.
Oturursun onun ötüşünü muhteşem heyecan içinde anlamaya çalışırsın. İşte bu gönlünde ocak tutuşan, ocağı tüten insanlar içinde. Gönül ocağın tütmüş ise hakikat sana elbet nasip olur. Hakikat sana nasip oldu ise elbet sen insan makamında Hakk'ın ulvi lütfuna mazhar olursun. Aralık ayında şimdi ocak sözcüğü Arapçada kelime karşılığı nedir? Al kanun. Ocak kanun demek. Allah'ın varlıktaki ocağı tutuşuyor, tutuyor, yanıyor. Allah yasalarıyla yanıyor. Bir çiçek o yasayla açığa çıkıyor. Bir böcek o yasayla açığa çıkıyor. Kendini gösteriyor. Kanun varlığın yaratılışının ilahi nizamı. İşte hani kanun evvel diyoruz ya Aralık ayına. Yani kul kanunlarla, yaratılış kanunlarıyla tanışmadan önce gönlü aralanması lazım. Gönül aralandığında, kamil insanı tebliğ ile buluştuğunda o tebliğ onun gönlünü yakması lazım. O ocak tutması lazım. Gönül ocağı tüttüyse
Hocam mahvettiniz bizi 1,5 sene, 2 senedir <laughs> yok başımızda. <laughs> Çok şükür varsınız.
işte gönül,
Çok şükür, çok şükür.
onun için önemli olan gönlün o ocağının tütmesi. Bir kamile gittiğimizde gönlümüz bizim kuru bir odun idi. Ne zaman kamil onu tutuşturdu, gönlümüzde o ocak yanmaya başladı. O ocağın yanışı neydi? İlahi heyecandı, ilahi aşktı. Hakikati anlamanın tarif edilemez duygusuydu.
Of, Allah eyvallah.
Peki Şubat, Sabat, Sebt bunlar aynı kökten gelen kelimeler. Musevilikte iş bırakma günü. Şimdi sen gönül ocağın tutuştuğunda Şubat ayına giriyorsun. Allah'ım ben zannederdim ki ben işlerim, meğerse sen işler misin varlıktan. Her varlığı ayrı ayrı zannederdim, her varlığı tutan sen imişsin diyorsun. Bak Şubat ayı.
Ve dolayısıyla da Musevilerin kutlandığı Şabat günü kelimesindeki Şabat, Sebt kelime kökünden gelir. Şabat günü yani Sebt günü, cumartesi günü, tatil günü, çalışmamak, durmak, iş bırakmak günü olarak kutlanır. İbranice lişbot iş bırakma kelimesinden gelir. İş bırakma aslında fail olan Allah'a teslim olmasıdır. İşleyişin ona ait olduğunu anlama, kendine işleyiş nispet etmeme sırrıdır.
Zikirullah.
Evet. Ve dolayısıyla da fena fillah makamına geldiğinde bu kendi varlığından geçer. Her şeyinden geçer. İşte Şubat ayı her varlıkta işleyen Allah olduğunu bilip kendine işleyiş nispet etmekten vazgeçmektir. Gönlü aralanın gönlünde ocak yanar. Gönlünde ocak yananın bedenini yakar. Bedenden geçer. Bu gönülde ocak yakmazsa, yanmazsa hala ben benim der dururuz. Sen sendirsin der dururuz. İnsanlara çıkar için yaklaşırız. Ama diğerinde gönlünde ocak tutuşanların aşk ilahisiyle buluşurlar. O zaman davranışları hep aşkla olur. Şimdi Mart kelimesi geliyor ondan sonra. Şimdi Mart kelimesi bak, söyleniş ve anlamı birçok dilde benzerlik gösterir. Almanca'da Mars, Fransızca'da Mars, İspanyolca'da Marzo, Hollanda'da Mart olarak işaretlenmiştir. Bu kelimenin ortak kökeni Roma savaş tanrısı Martius'tan gelir. Mart ayının Latincesi Martius, Mensis yani Mars ayıdır. Mars ise Martius kelimesinin zaman içerisindeki değişimden gelmektedir. Martius ise arkaik Latince'de Marius veya Mavers sözcüğünden türetilmiştir ki bu sözcükler öldürgen anlamındadır.
Öldürgen.
Evet. Senin mertliğin nedir? Mart aynı zamanda bizim mert kelimesiyle birebirdir. Mert kişi Allah'ın ulviyetinde kendine varlık nispet etmeyendir. Mert kişi Allah'ın ulviyetinde ölen kişi. Kendi bedeninden geçen kişidir. Fail olan Allah'a teslimiyetin işaretidir. Mart ayı kişinin hak yolunda mertçe yürüyüş ayıdır.
Ların başlangıcı.
Her varlıkta fail olan Allah'a nazar eder. Artık hak yolundan ayrılmaz, mertliğini gösterir. Mirt, Mirt, Murat, Mirat buradan gelir. Murat kelimesi de Mart'tan gelir.
Murat.
Evet. Artık kişinin gönlünün muradına ermiştir. Hak yolunu bulmuştur. Orada mertçe, sadakatçe yürür. Mirt, yünden elbise. Üste giyilen yün elbise demektir. Yani kişi fail olan Allah'ın elbisesini giyerek hareket eder. O yün öyle saf, öyle ağırlığı olmayan bir şeydir ki. İşte sen o kadar saf duygu ve düşünceler içerisinde hareket ediyorsan mert kişisin demek.
Mirt kişisin demek. İşte Mart ayı uyanış, diriliş, doğanın canlanma ayıdır. Mart ayı kişinin gönlünde diriliğe ermenin başlamasıdır. Nasıl ki doğa Mart ayının sonunda canlanmaya başlıyorsa, ilkbahar yavaş yavaş başlıyorsa, mert kişinin gönlünde Allah'ın hakikatleri bir bir yetişir. Mart ayı Necm suresi 6. ayette geçer. Zumirt fe isteva. Bütün her şeyde kendini gösteren zattır. Bütün her şeyi sonsuz nitelikleriyle kaplayandır. Mirt, mert, azamet, elbise kendini göstermek demektir. Allah varlık elbisesinde kendini gösterir. Bu elbisenin ulviyetini anlayan mert kişidir. O zaman ona böyle buna böyle bakmaz. Mertçe bakar. Hak nazarıyla bakar. Her varlığa hak nazarıyla bakan mertlik makamına gelmiş.
Evet.
Sonra
İnşallah bakabiliriz.
İnan o kadar şey ki ya. Vallahi inanılır maşallah. Yani ayaklı ansiklopedisi yani.
Abi
Allah. Sonra Nisan ayı geliyor.
Nisan.
Bak. Latincesi Aprilis, Nisan ayı anlamı yine Latince'de April, açmak demek. Bak neyi açıyorlar? Düşün. Ağaçların çiçek açmaya başladığı mevsim olarak Nisan. Ve tüm meyvelerin, zepselerin dikilme ayı.
Amin Allah.
Kavunun, karpuzun, doğanın canlanması, üzümün yavaş yavaş kendini vermesi, ağaçların çiçek, eriklerin, şeftalilerin, kayısıların açıyor artık kendini. Güzelliklerini gösteriyor. Bak düşün. Mert kişi kendi vücudundan güzelliklerini yansıtır. Önemli olan insanda çiçek açması.
Evet.
O doğadaki çiçek sana sesleniyor. Ben çiçeğimi açtım, sen de aç diyor. Nasıl açacaksın? Mert olursan açacaksın. Değil mi? Orada şeftali, kayısı, armut hepsi sana sesleniyor. Ben yapraklarımı yeşerttim. Ben çiçeklerimi gösteriyorum. Ben kokumu veriyorum. Sen de mert kişisin, ver. Nasıl vereceksin? Dilinle, saygınla, sevginle, davranışınla, her şeyinle. Haksal yaklaşacaksın, haksal davranacaksın. İşte senin bedeninden ilahi lütuflara eriştiğinde bedeninden muhteşem yansımalar çıkar ortaya. Huzur, şefkat, merhamet, rahmet. İşte bak sen Nisan ayısın şu an. Bin bir türlü çiçeğini açıyor. Bin bir türlü güzelliğini yansıtıyorsun. Dilinle, sözünle, davranışınla. Artık emin olma yolundasın. Güvenilir olma yolundasın.
İnsanlar sana güvenir. Her şeyini teslim eder. Muhammed'in emin olma.
Enemi.
Çünkü neden? Çünkü o Nisan ayına erişti. Gönlünden hakkın nice lütufları çıkıyor. Nice çiçeklerin kokusu yansıyor. Davranışlarında güven, davranışlarında güzellik, davranışlarında huzur yansıyor. Bir gül bahçesine oturduğunda huzur bulmaz mısın? Rengarenk gülleri seyrettiğinde içinde bir hoşluk olmaz mı? O gülün kokusu seni senden almaz mı? Hele gülün dalına konan bir bülbülün şakıması, gülle bülbülün birleşimi seni nelere götürür? Değil mi? İşte Nisan ayı olmuşsa gönlü, bunlar senden yansır, açılır bunların hepsi senden. Zahirde bir gül kokusunu veriyor. Hadi sen de ver. Nasıl vereceğim o kokuyu? Bedenim komple ulviyetin ruhaniyetine erdiğinde bu tenimin kokusu değişir. Neden? Tapduk Emre, Yunus Emre diyor hala dünya kokuyorsun diye. Değil mi? Hadi gel gül bahçesinin kokusunu sun. İşte Nisan ayı insan olmanın yürüyüşüdür.
İnsan, insan.
İnsan olmanın yürüyüşüdür. Nisan, Nas, Nisa aynı kökten gelir.
Nisan'la insan.
Bak Nisan ayı. İnsan olmanın. Çünkü senden o haller yansıdığı an, çünkü o gönlünden her türlü çiçeğin kokusu, güzelliği, kuşun ötüşü, kuşun güzelliği açıldığı an, yansıdığı an sen insan makamına eriyorsun. Çünkü ancak bu güzellikleri insan olan sunar. İşte Nisan ayı insanlığa yürüyüş ayıdır. Nisa hakikat yolunda yürüyen demektir. Nisa kadın demektir. Kadından maksat zahirde cinsiyet olarak kadın demek değildir. Kadın kada, kadı kelimesinden gelir. Kadı çözen, hakikati yavaş yavaş anlayan demektir. Nisan makamının sonu Nas makamıdır. Yani Nisan ayına başlarsın, her şeyi açarsın, tüm varlığın nasına erişirsin.
Evet.
Ünsiyetine erişirsin.
O pazardaki adam senin
Allah nasını, ünsiyetini gösterme makamıdır. Allah'ın kendi nasını, ulvi değerlerini gösterdiği makamdır. Bu makama eren de insan olur. Sonra Mayıs ayı. Mayıs ayında yağmurların yüksek yağışı vardır. Fransızca'da mai kelimesinden gelir. Mai su demek. Ma Arapçada su demek. Mai sıvı demek. Şimdi sen insan oldun. Sıvı akıtacaksın. Ne demek sıvı? Artık ilim akıtacaksın ya. İlim sunacaksın ya. Allah'ın ilminin güzelliklerini sunacaksın insana. İçireceksin, sarhoş edeceksin. Şarap da mai demek. İçilen her şeye mai denir. Mayıs oradan geliyor.
İnsan makamına erdin artık. Senin dilinden akan sözler Allah'ın kelamı olacak. O kelam ilme dayalı olacak. O ilme dayalı o kelam gönüllere sıvı ilim olarak akacak. Yağmur olup yağacak.
Amin hocam, inşallah o günleri görürüz. Biz göremezsek de birileri görür.
İşte onun
<laughs> Biz de bu yolda olacağız.
için eski Roma'da yağmur tanrıçasına Mayıs denir. Mayıs. Yağmur tanrıçası. Yani yağmuru yağdıran. Gel şimdi sende yağmur yağıyor mu? Yağmur yağdığı zaman toprak şenlenmez mi? Hayvanlar şenlenmez mi? Bitkiler şenlenmez mi?
Bereket.
O zaman senin ağzından çıkan ilimle gönüller şenleniyor mu?
Hı.
Hakkı buluyor mu? Hakkın hakikatleri o gönülde yeşermeye başlıyor mu?
Eyvallah.
İşte senin Mayıs ayın tecelli etti.
Oo.
İşte sende Mayıs ayı tecelli etti. Yani, evet. İnsan makamına erişenin gönlünden yağmur yağmaya başlar. Yani rahmet yağmaya başlar. Mey şarap içki anlamında. Şarap içki zahir anlamda bildiğimiz şarap içki anlamında değil. Şaraptan içkiden maksat ilahi sarhoş. Allah'ın ilahi kelamullahına erişmek. Sonra Haziran, sonra Temmuz, sonra Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Kasım'da bitiyor. Aralık'ta tekrar başlıyor.
Hocam Mayıs'a kadar uçtuk. Haziran, Temmuz neler getirecek acaba? <laughs> Nerelere doğru gidiyor bu iş?
Şimdi Haziran kelime kökeni haz ve hazretle alakalı.
Yine bir döngü var orada.
Tabii tabii.
Değil mi hocam?
Evet. Kelime anlamı Roma mitolojisinde gençliği sembolize eder. Ve doğumla da ilişkilendirilen Juno tanrısından gelmektedir. Türkçe ise Süryanice'den sıcak anlamda gelen Hazıran sözcüğünden gelmiştir. Hazıran, Hızır, Hazır, Hazret, Hazirun birbirine bağlı kelimelerdir. İnsan makamına gelen, rahmete gark olan ilahi bir hazın sıcaklığın içine düşmüştür. Onlar her varlıkta hakka nazar ederler. Onların her tüm bedenleri ilahi aşkla sarılmıştır. Halk da hakka nazar ederler. Her an Allah'ın huzurunda dururlar. İlahi
Hocam şuraya Şeyhim beni ışınla diye bir şarkı var. Üstadım biliyor musun? Çok şükür.
aşkın sıcaklığı hiç bitmez onlarda. Şimdi yeryüzünde bak. Hani bazı kaplıcaların, yanardağların devamlı sıcaklığı yeryüzüne çıkar ya. Şimdi gönülden bu sıcaklığın çıktığını düşün. Bu ateşin çıktığını düşün. Her an ilahi aşkla, ilahi sıcaklıkla hareket ediyorsun. Her an. İşte dolayısıyla da hangi varlığa bakarsan bak Allah'ın huzurundasın artık. O aşk seni öyle bir o huzuru ilahide tutuyor ki nereye dönersen dön ondan gayri bir şey yok. Ondan gayri bir yüz yok.
Seve seve 8'e kadar yapacak en büyük şey.
Sonra Temmuz. Tabii eski Türkçe'de Tammuz, Latince'de farklı anlamda kullanılıyor. Çok ilginç bir şekilde çok sıcak cehennem anlamına gelen Tamu'dan geliyor. Yunus Emre şiirlerinde okuyor ya Tamu. Tamu'ya atılmak, cehenneme atılmak kelimesi kullanılmaktaydı. Ama biz burada neyi anlayacağız? Temmuz'dan maksat bu kadar sıcaksa bu sözcüğün kökeni Babil Asurlar'da görülüyor. Sümerler'de Dumuzi. Temmuz Dumuzi. Dumuzi domuzdan geliyor. Ama domuzu ne anlamda kullanılıyor? Verimlilik tanrısı olan bu tanrının baharda doğaya can verdiği ve bu canlılıkla bir ilahi akışın evvelden ahire akışının sırrını bahşettiği olarak değerlendiriliyor. Bu ay kamil insanın verimlilik ayıdır. Kamil insan çevresine hakikatleri sunarak gönüllere tohumlar atar. Gönüllere sıcaklık verir. Gönülleri yakar. Gönülleri yanan insan bu yolun yolcusu olur, kendi varlığından geçer. İşte bu Temmuz ayı kamil insanların hizmet ayı olarak değerlendirilir. İnsanın kendindeki noksanları tamir etme, eritme ayı olarak değerlendirilir. Sanki ateşte her şey erir, bu ay kamil insanın kendi noksanını terbiye etme ayı olarak değerlendirilmiş. Kamil insan tam kişidir. Tam, olgunlaşmış anlamında. İşte Tammuz'un tamı oradan geliyor. Hak yolunda derslerini tamamlamıştır, tamlık makamına erişmiştir. Tam olan, noksansız olan Allah'ı idrak etmiştir. Çünkü tam olan Allah'tır. Allah'ın tamlığına, nezihliğine, noksanlığına adım atan bu duyguyla yaşar. Ama kendini her zaman noksan görür. Allah'ın tamlığını görerek kendi noksanını o tamlıkta tamir etmeye çalışır. Evet. Böyle devam ediyor işte. Sonra Eylül ayı. Evet. Burada bırakalım artık.